Mısıroğlu'nun öngörüsü CHP'ye kâbus gibi çöktü. CHP daha acıklı bir hal alır mı? Almaz diyemem. Kılıçdaroğlu ismini çok tutarsız ve zayıf profil görenler ondan daha fenasını hayal bile edemezlerdi. Kim gelirse gelsin CHP'nin daha iyi olacağı bekleniyordu. Öyle olmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi CHP'de gelen gideni mumla aratıyor. CHP yönetilemiyor. Bu yorumları neden yaptım? Efendim, yerel seçimlere 2 aydan daha az kaldı ve CHP seçime kızılca kıyamet içinde giriyor. Aday belirleme krizleri, partideki çok başlılık, genel merkezin askıya alınması, partinin genel merkezden değil de bir belediye başkanlığı ofisinden yönetilmesi ve adayların bu merkez tarafından belirlenmesi, eski genel başkan taraftarlarının dışlanması ve ötekileştirilmesi, etkili ve yetkili kişilerin istifası, üstüne üstlük kent uzlaşısı adı altında PKK'nın etki alanına girmekte cabası. Kent uzlaşısı tanımını ilk olarak PKK'nın Avrupa'da yaşayan sözcülerinden terörist Remzi Kartal dillendirdi. Bununla birlikte Kandil elebaşlarından Karasu ittifaklar önemli dedi ve DEM talimatı almış oldu. CHP ise DEM'in eksenine girerek İstanbul Esenyurt'u şimdiden PKK ile iltisaklı çevrelerine bırakmış görünüyor. CHP'de iç çekişme ve üçe bölünmenin getirdiği kavgaya DEM Parti ile ittifak kurmanın getirdiği maliyetin psikolojisi de eklenmiş durumda. CHP'li misyon gazetecileri, gördüklerimize artık şaşırmıyoruz. Neler olmuyor ki cennet ülkemizde? Ekranlardan gazetecilere mafyavari bir üslupla konuşan CHP'li eski yöneticiler, gazetecileri birilerinin uşağı olmakla suçlamalar, sahibin kim tartışmaları, hadi ispatla çıkışları, amiyane ve hakaretamiz konuşmalar, seviye en dip noktada. CHP'ye misyon edilmiş gazeteciler, gazetecilik mesleğinin onurunu ayaklar altına aldılar. Bir televizyon programında bir siyasi çıkacak ve gazeteci ismiyle hitap ederek senin sahibin diye başlayan cümleler kuracak. Sol cenahın geldiği nokta işte bu. Ne siyaseti ne de gazeteciliği etik çerçeveyle icra edebildiler. Gazetecilik mesleğinin onurunu ayaklar altına alanlar da, siyasi üslubunu üstencilik üzerine kuranlar da toplumun huzurundan çekilip gitsinler. Ülkemiz insanı bu diyalogları ve bu seviyesizliği hak etmiyor. 1 Nisan CHP'deki kavgayı derinleştirecek. CHP'yi takip edenler bilir. Beklenen şu: belediye seçimlerinde CHP büyük bir hezimet yaşayacak ve 1 Nisan itibariyle kavgada yeni bir boyut hayata geçecek.
CHP'de genel başkan seçildi ama sular durulmadı. Fırtına her geçen gün daha da güçlenerek önüne geleni içine çekiyor. Bu kapsamda Özgür Özel'in koltuğu dolduramadığını görüyoruz. Ez cümle CHP'lilerin ismini duyduğunda tüylerini diken diken yapan mütefekkir yazar Kadir Mısıroğlu'nun güçlü öngörüsü gerçek oluyor. Mısıroğlu mealen şöyle demişti: Türkiye'de sol inişe geçmiştir. Bundan sonra sol liderlerde profil giderek zayıflayacak. Her gelen bir öncekinden daha düşük olacak. Şöyle hafızanızda bir canlandırın bakalım. İsmet İnönü, Bülent Ecevit, Deniz Baykal, Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel. Rahmetli Kadir Mısıroğlu'na hak vermemek elde değil.